Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla tekrardan beraberiz. Bugün sizlere Brawl Stars bilgisayara nasıl indirilir onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere biz Brawl Stars'ı bilgisayarda oynuyoruz. Videolarımızda bilgisayardan çekip yüklüyoruz. Bilgisayara dedim nasıl indirilir, bilmeyenleriniz varsa indirmesi bu videoda öğreneceksiniz. Detaylı anlatım yapacağım bu videoda. Şimdi size Brawl Stars'ı nasıl indireceğiz? Gameloop uygulamasına indireceğiz ama Gameloop'tan bildiğiniz üzere Brawl Stars artık son güncellemede gözükmüyor. Daha ana sayfada gözükmüyor. Şimdi onu nasıl Brawl Stars'ı nerede indireceğimizi size göstereceğim. Ondan önce bize gerekli olan gameloop uygulamasını indireyim, size oradan devamını göstereyim beyler. Lafı da fazla uzatmadan hemen videoya geçelim, başlayalım. Size nasıl Brawl Stars indirilir, kurulur onu size göstereyim. Başlamadan önce de beyler videoyu beğenip kanala da abone olursanız ve bir yorum atarsanız çok güzel olur diyelim, hemen videoya geçelim. Evet beyler, geliyoruz hemen tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra buraya gameloop yazıyoruz. Zaten çıkmış gameloop. Buraya gameloop yazdığımızda burada Gameloop'un ana sayfası var. www.gameloop.com var. Buradan girip Gameloop'u buradan da indirebilirsiniz. İndir zaten var. Buradan indirebilirsiniz. Ya da bundan değişik Gameloop Softonic sayfası var. Buradan gelip indirebilirsiniz. Ondan sonra burada bir de gezginler var beyler. Gezginlerden de ben bu ikisini de indirmenizi tavsiye ederim ama ana sayfasında indirseniz daha iyi olur. Gezginlerde indirseniz beyler güncellemesi 07, yani geçen yılın 2021'deyiz şu an, 2020'nin 07'sinde 7. ayında beyler güncelleme yapılmış. Bu biraz eski kalmış diye düşünüyorum. O yüzden size en iyisi olarak gelip ana sayfasından gameloop.com'dan PUBG ve Codeme bilgisayar Android yazıyor. Onu indirmenizi tavsiye ederim. Ben de şu an indiriliyor olduğu için indirmeyeceğim. Buradan indire basarsanız zaten gelecektir burada beyler. Uygulama yüklendikten sonra size zaten böyle olacak. Bunu alıp masa üstüne atabilirsiniz. Şimdi ben onu indirmiştim zaten önceden gameloop'u. Onu size göstereyim, uygulamayı nasıl kuruyoruz. Ondan sonra Brawl Stars'ı nasıl indireceğimizi göstereyim. Evet beyler, o uygulamayı indirdikten sonra masa üstüne atarsanız böyle bir tane uygulama gelecek size. Bu uygulamayı kurmanız lazım. Ve burada uygulamayı açınca size start olmayacak beyler. Sizde install olacak. Daha uygulamayı ben kurduğum için hazırda. O yüzden start diyor başlı uygulamaya. Ama sizde install olacak. O uygulamayı kabul edip bildirim falan gelirse onları kabul edip install'a bastığınızda böyle zaten uygulama inecektir, kurulacaktır. Şimdi start'a, ondan sonra start'a basabilirsiniz ya da start'a bastığınızda da açılıyor. Şimdi göstereyim hemen. Bastığınızda böyle açılacaktır uygulama. Arayüzü falan çok iyi ya da size zaten böyle bir tane daha uygulama atacaktır. Buradan da ayrıyetten bunu silmek isterseniz bunu artık kullanabilirsiniz kurulumu yaptıktan sonra.
Buna çift tıklayıp gameloop'a tıklıyoruz, evet diyoruz ve geldi şimdi buraya. Bunlar şu an oyunlar böyle Call of Duty değişik falan oyunlar var. Bunları da indirip oynayabilirsiniz isterseniz, uygulamalar falan var. Ama Brawl Stars beyler normalde eski sürümlerinde falan Brawl Stars bu ekranda falan Free Fire'ın yanında, bunların yanında Brawl Stars da gözüküyor. Direkt tıklayıp indirebiliyorsunuz. Artık şimdi ne burada ne buralarda falan gözüküyor ve burada da şu an yazmışız biz. Brawl Stars yazdığınızda aramaya tıklıyorsunuz beyler. Brawl Stars'a dair bir şey çıkmıyor. Call of Duty çıkıyor. Herkes de böyle çıkıyor. Size bunu gösteriyor, indirmenizi tavsiye ediyor. Brawl Stars çıkmıyor. Şimdi o Brawl Stars'ı nerede indirebiliriz beyler? Evet beyler, orada açılmadığı için şimdi geliyorsunuz buradan. İstediğiniz bir yerden Brawl Stars Android indir yazın beyler. Brawl Stars'ı oradan indireceğiz. Brawl Stars Android indir yaz diyoruz beyler. Şimdi diyeceksiniz zaten buradan indireceksek ne uygulama indirik? Beyler bunu indirdiğinizde bu kendisi zaten burada indirenler Brawl Stars çalışmıyor. O oyunları falan indirdiğiniz oyunları çalıştırmak için gerekli bir uygulama beyler. O ne olmadan çalıştıramıyorsunuz. İsterseniz Brawl Stars'ı direkt bununla uğraşmak istemiyorsanız BlueStacks'i de indirebilirsiniz ama bunu kullanmıyorum. Bir ara kullanıyordum, tavsiye etmem. Çok geç oluyor beyler. Açılması uygulamanın çok geç, oyunlara falan biraz kasma oluyor. O güzel değil, onu ben tavsiye etmem. Bunda direkt gördüğünüz çift tıkla açılıyor uygulama zaten. Arayüzü zaten indirdiğimizde de Brawl Stars'a ne kadar hızlı gireceğini hemen size göstereceğim. Bu Google Play beyler. Google Play ile hiç uğraşmayalım. Hesap mesela bir şeyler ister. Direkt burada up to down bir şey falan var. 32 170'e tıklayalım beyler. Evet beyler, up to down diye bir site geliyor. Burada Brawl Stars yazıyor zaten, 32.170. sürüm bu. En son versiyon diyor 22 Aralık'ta, yani birkaç gün önce falan güncellenmiş. Önceki versiyonlarda var. Bunu en son versiyona tıklayıp bunu da indiriyoruz beyler. Bunun megabaytı biraz fazlaymış beyler ama bunu da indirirsek zaten oluyor. Bu oyunun kendi megabaytı beyler. Zaten gameloop'ta indirince de bu kadar megabayt yiyordu. Ben direkt gameloop'ta indirmiştim. Burayla girmemiştim ama artık gameloop'ta gözükmediği için bunu indiriyoruz. Şimdi bu uygulama insin, indikten sonra devam edelim. Evet beyler, uygulamamız indi. Şimdi uygulamamızı masa üstüne atıyoruz. Artık burayı kapatabiliriz. Şimdi uygulamamız bu beyler. Bir şey yok ekranda. Bunu sade böyle açarsak açılmıyor beyler. Hata şimdi verecektir. Evet beyler, hata istiyor ama bunu şimdi bu uygulamamız masa üstünde kalsın. Tekrardan Gameloop'a dönüyoruz beyler. Buradan oyunlarıma geliyoruz. Oyunlarıma geldikten sonra beyler burada diğer seçeneği olacaktır. Sizde de vardır. Burada artı klasörü var. Tıklayınca bas getirince fare üstünde uygulama ekle diyor. Buna tıklayalım beyler. Tıkladıktan sonra masa üstünü seçelim. Masa üstüne atmıştık uygulamayı. Bunu seçiyoruz. Brawl Stars APK yazıyor. Bunu aç diyoruz. Açtıktan sonra bu şimdi uygulamanın içine atılacaktır. Uygulamanın içinde kurulacak. Onda yüklenmesi dolduktan sonra başlayacağız oyunumuza. Burada zaten uyarı çıktı. Anti cheating diyor. Bu arada arka plan neden kırmızı diye sormayın. Olması gerekti. Bakalım beyler. Evet, yükleniyor yazıyor şu an. Evet beyler, şu an geldi. Yükleniyor, %10 oluyor. Bu da dolduğunda devam edeceğiz. Evet beyler, yükleme tamamlandı. Şimdi oyun kuruluyor diyor. Bu biraz geç sürebilir. Bu oyun uygulamaya atıldıktan sonra kurulması beyler. Bu kurulduktan sonra oyun açılacaktır. Bu arada beyler Öyle bu oyun kuruluyor derken siz de like atmadıysanız bu videoya bir like atarsınız. Abone olmayı da unuttuysanız şu an hemen abone olup gelen bildirimleri de açarsanız bunun gibi değişik videolardan haberdar olursunuz. Bir de bir yorum yaparsanız çok güzel olur. Ve Brawl Stars tarzı ne tür videolar istiyorsunuz? Bunun bir de hileli Brawl Stars'ı indirmemi istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin derken uygulama yüklendi ve buraya Brawl Stars geldi. Şimdi Brawl Stars'a zaten kendisi tıkladı kurulduğu için. Açılıyor oyunumuz. Tam boyuta alalım bunu. F11 yapınca tam boyuta da alabiliyorsunuz böyle. Ama biz bir boy küçüğü alalım. Şimdi oyunumuz açılsın. Bakın Supercell dedi, oyunumuz açılıyor. Son sürüm beyler, gördüğünüz üzere İngilizce. Şimdi size bunu da nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Hemen bu oyunu bitirelim beyler. Ondan sonra buradan isterseniz direkt oyunu oynamak istemiyorsanız Supercell ID var orada. Supercell ID'nizi de zaten bağlayabilirsiniz. Bağladıkta hesabınız varsa oynayabilirsiniz. Evet beyler, şu an ben dediğim yerden Supercell ID ile bağladım. Hesabıma hızlıca geçiş yaptım. Şu an tekrardan İngilizce. İngilizceyi nereden düzelteceğiz beyler? Buradan Setting'e geliyorsunuz 3 çizgiden. Setting'e geliyorsunuz. Buradan müziği falan kapatıp açabilirsiniz. Burada language var. Bunu zaten biliyorsunuzdur. İngilizce var. İngilizceyi Türkçe yapıyorsunuz. OK dedikten sonra oyun tekrardan başlatılacaktır. Şimdi Türkçe olarak başlıyor oyunumuz. Evet beyler, oyunumuz güzelce Türkçe şekilde başlatıldı. Bakalım dükkandan ücretsizlere hemen onları da toplayalım. Evet beyler, bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Kulübün etiketi burada yazıyor. Katılımı açık, gereken kupası 600. 600 kupa üstü herkes gelebilir. Bu videomuzun da böylelikle sonuna gelin beyler. Size Gameloop'tan Brawl Stars nasıl indirilir? Başka BlueStacks'ten var, onu da tavsiye etmem beyler. Buradan dediğim yöntemleri yapıp uygulamayı oraya atarsanız zaten oyun kendiliğinden açılacaktır. Bundan sonra artık uygulamayı kapattıktan sonra yeniden açtığınızda bir daha atma derdiniz olmayacak. Direkt Brawl Stars zaten oyunlarımda çıkacak. Oyunlarıma tıklayıp oradan Brawl Stars seçebilirsiniz. Oyun direkt açılacaktır. Size bilgisayardan güzel güzel Brawl Stars'ınızı oynayabilirsiniz diye bu videonun da sonuna gelelim. Brawl Stars'ta ne tarz içerikleri çekmemi istiyorsanız onları da yorumlarda tavsiyelerinizi belirtebilirsiniz. Bu videoya da güzel bir like atarsanız çok iyi olur diyelim. Kanala da abone değilseniz hala abone olursanız mükemmel olur. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.